Eşek çalışır, yük taşır, sesi çıkmaz. Ama kıymeti bilinmez çünkü susar. İnsanlar onun sabrını zayıflık sanır. Köpek bekler, korur, sadıktır. Ama bir gün bir kemik için bile suçlanabilir. İnsanlar onun sadakatini menfaat zanneder. Koyun uysaldır, güdülür, itaat eder. Ama herkes onu kolayca kandırır. İnsanlar onun sessizliğini akılsızlıkla karıştırır. Ve insan bazen eşek gibi çalışır, köpek gibi sadıktır, koyun gibi uysaldır. Ama sonunda ya aldanır ya da unutulur. Çünkü bu dünya ne emeğe değer verir, ne sadakate, ne de masumiyete. Sadece görünene inanır, sadece işine gelene saygı duyar. İnsan eşek kadar çalışır, köpek kadar sadık olur, koyun kadar sessiz kalır. Ama sonunda ne takdir görür, ne değer. Çünkü bu dünya sesi çıkanları duyar, güç gösterenleri alkışlar. O yüzden unutma, seni sömüren sessizliğin değil, hakkını arayan duruşundur.